Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizler için çok güzel bir duyurum var. Bitay Coin kayıt olan herkese KYC yapmanıza gerek yok. Sadece numaranızı ve e-postanızı doğruladıktan sonra sizlere hem 100 Bitay Coin hediye ediyor, çekilebilir 100 Bitay Coin, hem de çark çevirebiliyorsunuz. Çarktan da hiç boş yok arkadaşlar. En kötü 100 Bitay Coin ve 2000 Bitay Coin, 2500 Bitay Coin de çıkartabilirsiniz. Pardon, 2000 Bitay Coin en fazla. Haberiniz olsun. Bu da yaklaşık olarak 2000 Bitay Coin <clears throat> 50 dolara tekabül ediyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. 100 Bitay Coin de herkese veriyor ki tek şey şart benim referans linkimle açıklamalar kısmındaki kayıt linkiyle kayıt olmanız. 5 dakika içerisinde hemen ödülünüzü alabilirsiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videoya geçelim. Kripto analiz platformu Altcoin Buzz yakında patlayacak 1 doların altındaki altcoin'lerden bazılarını paylaştı. Listede yer alan altcoin'ler Çin coinleri olarak biliniyor. Analistlere göre bu mücevherler bir sonraki kripto boğa koşusu sırasında muhtemelen 50x potansiyeline sahip. Bu arada Bitay borsasına kayıt olarak 100 Bitay coin kazanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında kayıt linki bulunmakta dostlarım. İyi seyirler. İlk altcoin SingularityNet, yani kısaltması AGIX. AGIX ile ilgili olarak analistler projeyi bu kadar heyecan verici kılan çeşitli faktörlere dikkat çekiyor. İlk olarak SingularityNet, yapay zeka yani AI ve kripto para biriminin kesiştiği noktada yer alan ilk proje. İkinci olarak platform açık kaynaklı, merkezi olmayan bir yapay genel zeka ağı oluşturmayı hedefliyor. Buna ek olarak analistler geliştiricilerin yapay zeka hizmetlerini geliştirmeleri ve bunlardan para kazanmaları için bir pazar yeri sağladığı gerçeğini de vurguluyor. Analistler genişleyen bir ekosistem ve güçlü ortaklarla AGIX'in önemli fiyat artışı potansiyeline sahip olduğunu öngörüyor. Bu arada CoinMarketCap, AGIX'in son 24 saatlik işlemlerde kayba uğrayan birçok kriptodan biri olduğunu gösteriyor. Video sırasında altcoin %7'den fazla bir fiyat düşüşünün ardından 26 sente kadar geriledi. Haftalık performansı ise %15'lik bir kayıpla kırmızıya doğru ilerliyor. İkinci sırada çoğunuzun da yakından takip ettiği ve tanıdığı Polygon yani Matic geliyor. Polygon ağındaki günlük adres sayısının artmasına dikkat çekiyor. Bu yüzden projenin kayda değer bir büyümeye tanık olması nedeniyle Matic'ten duydukları heyecanı dile getirmekte.
Polygon, Mastercard ile bir ortaklık kurdu. Bu da kripto endüstrisinde lider bir oyuncu olarak konumunu daha da sağlamlaştırmasına işaret eder. Projenin sürekli benimsenmesi ve olumlu gelişmeler Matic'i Altcoin Buzz için cazip bir yatırım seçeneği haline getiriyor. Ayrıca ekip yakın gelecekte 1 dolarlık bir fiyat hedefinin makul göründüğünü ileri sürüyor. Bu arada ilk 10 kripto para biriminin neredeyse tamamı geçtiğimiz gün fiyatlarında düşüş yaşadı. Matic de bundan bir istisna değildi. Video sırasında Matic'in de %7'lik bir fiyat düşüşü yaşadıktan sonra 80 centlerden işlem görüyor. Sonuç olarak haftalık performansı da %9'a yakınlık bir kayıpla. Kripto paranın 24 saatlik işlem hacmi de %60'ın üzerinde bir artış gösterdi ve böylece hacim 355 milyon küsür dolara kadar ulaştı. Diğer altcoin'imiz The Grab yani GRT Coin. Bu kategorideki en yüksek piyasa değerine sahip olduğu için büyük veri kripto projeleri arasında öne çıktığını söylüyor Grat'ın. The Grab ayrıca kripto alanındaki önemli bir sorunu da çözüyor. Veri sorgulama. Esnekliği ve genişliği kullanılabilirliği ile analistler GRT'nin uygun piyasa koşulları göz önüne alındığında 1 dolar işaretine ulaşma potansiyeline sahip olduğunu belirtiyor. Bu arada GRT de son piyasa satışının kurbanı olan bir başka kriptoydu. Bu durum GRT'nin geçtiğimiz işlem gününde %5'in üzerinde bir fiyat düşüşü yaşamasının ardından geldi. Sonuç olarak GRT her iki piyasa lideri Bitcoin ve Ethereum karşısında zayıfladı. GRT video sırasında Bitcoin karşısında %1.66'lık, Ethereum karşısında ise %2.80 civarında değer kaybetti. Ve son altcoin projesi VeChain yani VETcoin. Bizlerin de yakından takip ettiği videolarda yer verdiğimiz bir altcoin. VET'e bakarken bir projenin blockchain ve lojistiğe odaklanarak gerçek dünyadaki sorunlara pratik çözümler sunduğunun altını çiziyor. Ekip ayrıca VeChain'in envanter takibi ve tedarik zinciri yönetimindeki uygulamasının tanınma ve kurumsal destek kazandığına dikkat çekiyor. Çin'in kripto endüstrisine artan katılımıyla birlikte analistler VET'in uzun vadeli değer teklifinin oldukça umut verici olduğuna olan inancını koruyor. Buna rağmen VET son 24 saat içinde kayıp yaşayan bir başka kripto para birimi. Video sırasında %5'lik bir fiyat düşüşü yaşadıktan sonra 0,018 dolardan işlem görüyor. Bu da VET'in haftalık performansının %11'e yakın bir kayıpla daha devam ettiğini belirtiyor. Sizler hangi altcoin'lerini, projelerinizi şeyde tutuyorsunuz dostlarım, sepetinizde? Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.